Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'a Reels çekeceğiz. Geçen hafta Instagram'a bir Reels videosu paylaşmıştım ve çok beğenildi. Herkesi bir kenara bırakıyorum. Şahsen kendim de çok beğendim. Bugün de dedim ki neden Instagram'a nasıl Reels videosu çektiğimi paylaşmıyorum YouTube'uma. Dün kahve yapmıştım. Bu kahvenin de videosu bu arada kanalımda var. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Kahve videosunun linkini de ben yukarıya bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Dün bu videonun Reels'ını, yani o izleyeceğiniz videonun kahve videosunun Reels'ını çekmiştim ama teknik bir sıkıntı yaşadım. Dolayısıyla paylaşamadım. Şimdi tekrardan ikinci kere çekeceğiz bu videoyu ve aynı zamanda YouTube'a da çekmiş olacağım. Şimdi videoya geçelim ama videoya geçmeden önce dur bir saniye. Kanalıma abone ol, bak hemen şurada. <laughs> Videomu beğen, abone ol, like at, yorum yap. Canım ye. <laughs> Ve de Instagram hesabımda kontrol etmeyi lütfen unutma. Instagram hesabım videonun açıklamalar kısmında da kanalımın açıklamalar kısmında da var. Şimdi videoya geçelim. Şimdi ayağa kalkmak zorundayım bu arada. Kadrajdan <laughs> çıkıyorsam da yapacak bir şeyim yok. Şimdi ilk adımımız klasik Reels başlangıcı zaten. Boş bir yüzeyi şuraya ayarlayayım. Süremi otuz saniyeye ayarlıyorum. Şöyle izleteyim size de. Tamam. Şimdi tüm malzemelerimi güzel bir şekilde buraya diziyorum. Elim çok titredi ya. Şimdi önümü şöyle açayım, siz de görün. Neyse, daha beklemeden şu karışımı hazırlamam gerekiyor. Yakında alayım sizin için.
Hazırladım. Burada bir püf noktası var arkadaşlar. Şu ortasını ben bilerek boşluk bırakıyorum ki birazcık süt ekleyip içine onunla da karıştırdıktan sonra hem süt köpüğü hem de kahve bazı elde etmek için. Doğru demişimdir umarım. <laughs> Yani kahveyle sütün karışımından köpük elde edebilmek için böyle yapıyorum. Hani inşaat şeylerinde harç karıştırırken kumun arasını boşluk yapıp da su eklerler ya, o mantıktan. Tabi onlar köpürtmek için yapmıyordur muhtemelen de. Aa, konuşurken süt ekle, eklediğimi çekmeyi unuttum.
Görmediniz.
Sütü ve kahveyi köpürttüm şu an. Bardağıma sade süt alıyorum. Bu bu arada dediğim gibi benim yöntemim, benim yaptığım kahve. Ama bayağı güzel oluyor. Bence mutlaka deneyin. Şöyle çok az e, sütü ekledim. Burada da biraz kaldı ama neyse.
Ben yine Reels çekmeyi unuttum. <laughs> Neyse.
Bunu da eklemeyeyim be Reels'a. Ne olacak ki? Şimdi bu köpürttüğüm kahveyi şu an göremiyorsunuz, gösteremiyorum. Aa, yakın çekeyim, neden? Alperen Bey, yakın girelim hemen. Şimdi bu e, köpürttüğüm kahveyi bunun üzerine dökeceğim. Ama tek bir noktadan dökeceğim ki sütün en ortasında bir kahverengilik olsun. Çok hoş bir görüntü oluyor. Bence siz de bunu beğeniyorsunuzdur. Hemen onun arkasından da burada köpürttüğüm süt köpüğünün üzerine ekleyeceğim. Birkaç yeri kırpıyorum bu arada şu an neden mal gibi bakıyor <laughs> diyorsanız. Bir yerde yanlış yaptım abi ama çok iyi oldu nedense.
Şimdi bir full izleyelim. Ben de şöyle geleyim. Umarım gözüküyordur bu arada.
Bu köpük olayını tekrar yapabilirim aslında. Kamera denk gelmemiş çünkü.
Aynen böyle, tamam. Bu daha iyi oldu. Şimdi ne yaptık? Bir dakika. Hı, tamam. Şimdi aslında kahvemiz hazır. Kahvemiz oldu. Açımı da değiştireceğim. Şuraya koyacağım kamerayı. Küçük bir şov yapmak <laughs> istiyorum. Reels yapıyor sonuçta. Güzel bir şov olacak işin içinde. Buradan kamera çekerken bardağı kameraya doğru iteceğim. O yüzden buraya kameramı ayarlıyorum. Kameraya da bakayım ama siz nasıl görüyorsunuz? Ha güzel, tamam. Şimdi bunun için zamanlayıcı gerekli.
Umarım telefonu da bardağı da devirmem bu arada. <laughs> Hadi bakalım.
Sanki olmadı be. Köpüklerim de eriyor, Allah kahretmesin. Mm-mm, olmadı. Sil. Zamanlayıcı aktif mi? Ne oldu buna ya? Telefonum kastı bir saniye. Abi köpüklerim eriyor, hadi. Burada sinir krizi geçirsem ya videoda. <laughs> Şu Jack Daniels yazısı başa gelmiyor. Kayıt mı durdu lan? Allah. Ha tamam, harikasınız. Bunu bir izleyeyim aslında ben.
Ama baştan aldım. Beraber izleyelim.
O güldüğüm yer kötü mü acaba ya?
Güzel güzel. Tamam. Şimdi dans etmem gerekiyor. Yok, olmaz. Kesmem gereken birkaç yer olacak. Şimdi son bir klibimiz kaldı. O da koltuğa oturup keyifle kahveyi içiyormuşum edasıyla bir klip. Setup'ımı kurdum buraya. Şimdi telefonumu ayarlamam gerekiyor. Telefonumu da aynen buraya kuracağım. Hemen sizin altınıza. Ama sizin gördüğünüz kadar iyi görebilecek mi bu açıdan? Ona bakmam gerekiyor. Güzel. Okey. Tamam. Bakın bakın işte show business. Köpükler nereye gitti acaba? <laughs> Bu videoyu çok hızlı çekmeniz gerekiyormuş, onu anladım. Neyse, fena değil, yine güzel. Heh, zamanlayıcıyı ayarlayayım. Arkadaşım mesaj attı ama şu an ona cevap veremeyeceğim. Sorry Mehmet'im. Birazdan arayacağım sizi. Başlıyoruz. Ama sol elimle mi içeyim, sağ elimle mi? Sol elimle içeceğim. Heh, tamam, süper olmuş. Tamam. So, yani finali süper olmuş. Deli gibi kendi çektiğim şeyi övecek değilim. <laughs> Deyip kendi çektiğim şeyi övmem. Neyse, anlamışsınız herhalde demek istediğimi. Tamam. Şimdi e, bazı kliplerde küçük kırpmam, oynamam gereken yerler var. Orayı sizinle beraber kırpacağız. Şarkımızı koyacağız. Şarkımız zaten belli. Dua Lipa'nın şarkısını koyacağım. Adı neydi lan? Her neyse şey ya. You want me, I want you baby. Na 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 na. I got you <laughs> moonlight. Berbat söylüyorum. Ezbere de bilmiyorum. Telif yememek için şarkıyı ezberleyip arkaya koymam yok mu peki? Detone oldum. <clears throat> Tamam neyse, hadi kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi Reels'ımızı çektik. Ben bunu birazdan paylaşacağım. İftardan sonra yayınlayacağım. Malum Ramazan'dayız. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Instagram adresimi ve Reels'larımı takipte kalmayı, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, duygularınızı, düşüncelerinizi, video hakkında fikirlerinizi aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.
Bitti!